Arkadaşlar selam. Arkadaşlar selam. Ee, bugün to- konuşan Tom oynuyoruz. Ona mister Beast diye bir güncelleme geldi. mister Beast'ı ben tanıyorum öyle. Güzel bir YouTuber. Bayağı parası var. O kadar ünlü ki bu başka oyunlarda da çıktı. Ee, ben de Konuşan Tom oynuyordum ama e, biraz başka hesaba geçtim. Benim başka hesap derken işte benim eski bir hesabım vardı. Ona geçiş yapabiliyordum. Ben de geçiş yaptım. Ee, oraları size gösteremedim çünkü çekiyordum. Hmm, kötü bir şey oldu. İşte kötü bir şey oldu derken bir sorun çıktı. O, o yüzden çekemedim işte. Başla diyorum. Ben de buyum. mister Beast. Yani buyum ben işte. Ne oluyor? Girdiğim an bir yere balon gerekiyor herhalde. Başka balonlar var mı? Şiş. Çok iyi oldu. Daha da şişirebilir miyiz bunu? Müzik daha. Aa, kalpli de var. Aha. Aha, kalpli çok hızlı şişti. Hop, kalpli koyalım. Bam. Patladık. Çok iyi. Ne yapacağız? Pastayı boyayacağız. Tamam, sarı olsun. Tamam. Sarı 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 sarı. Sarı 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 sarı. Sarı güzeldir. Sapsarı oldu. Mavi varmış. Arkadaşlar ben buraya bir durdurayım. Arkadaşlar yaptım. Rahatlıyorsanız bu arada yapabilirim bir daha yani. Neyse ben de rahatlıyorum işte ya. Çok eğlenceli ama. Tamam, bitti diyelim. Aa, neler ekleyeceğiz? Bundan ekleyelim. Bundan da ekleyelim. Bundan da ekleyelim. Bundan da ekliyorum. Bundan da ekliyorum. Bundan da ekliyorum. Bundan da. Bundan da. Bundan ekleyemiyoruz. Reklamdan. Neyse. Tamam işte. Diş oldu pastamız. Tamam, geçtik. Ama ördek çok tatlı.
Makası komple biz biraz kontrol edeceğiz. O yüzden biraz zor. Şu yıldızı da yapalım. Ha, diğer, diğer ne varsa onu da yapalım. Bitti diyeceğim. Eğlenceli bu da. Rahatlatıcı. Oo, Tom. Tom yapıyoruz. Yap ya. Tom renkli. Tom çünkü Tom olduğu için renkli. Ya bunu da yapalım. Neyse ya, bunu da yapalım hadi. Bu kolay zaten. Ee, çok da kolay değil. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses geliyor olabilir. Biraz da yeni sesimi duymuyor olabilir, olmaya başlıyor olabilirsiniz. Ana ben bir şey aldım. <laughs> Neyse. Bunlarla paramızı biriktiriyormuş. Arkadaşlar başladık da ben böyle bir yer hatta o kesmeli yeri yapmış. Ama bunlara paket yaptık. Ne oldu? İmzalandı. Şey. Ah, mis gibi oldu hadi. Üçüncü seviye olduk. Aa, uçağa biniyoruz, gidiyoruz. Hmm. Hmm. Ben buraya. Ben biraz eski hesabım olduğu için bu biraz göstereyim. Oo, çok iyi bir resim. Deneme. Aa, renklerle boyayabiliyoruz. Bu renkleri alıyoruz. Oo, bu renkler çok iyi. Bu renkler çok iyi. Arkadaşlar ben reklam izleyip geliyorum. Bu renkler çok iyiymiş. Ne yapayım yani? Çok iyiymiş ama. Ne yapayım? Açtım arkadaşlar. Simli simli. Bu yer siyah yok ama. Diğer maviyle de şuraya boyadık be. Griyle de. Aa evet, griyle burası iyi gitti. Rengarenk yapacağım ben. Şıtı pıtı pış. Aa, sarı yerime bozdu ama bu akşam.
Evet, buraları yapabilirsin. Çok zor. Orayı şey yapmadan yapmak. O da acayip zor. Heh. Burayı da yapalım. Hmm. Ya ben orada burayı yapmak istemiyorum. Burayı griye boyayayım. Şöyle mis gibi Allah. Ama ben burayı mora boyamak istiyorum. Yapmıyorum, boyamıyorum. Neyse. Ee, kafasını sarıya boyayalım yarısını. Yerisini maviye boyayalım. Ya, ya, şu kadar mavi. Hepsini maviye boyadık şu an. Şunları da, da şöyle şuralara boyayalım. Morla da buralara boyayalım. Evet, gri yerlere buraya grilerle kaplayalım. Şurayı da grilerle kaplayalım. Yerleri de kaplayalım. Ben griyi sevdim. Her taraf gri oldu. Ama burayı da biraz mavilikte katalım. Adamın yaşadığı yer mavi bir dünya olacak. Yanlışlıkla. Ortada gri de yaptım ya. Şurayı biraz biraz bunları mavilendirelim. Tamam. Şöyle gri zaten altta da gri. Gri biraz sevdiğim. Hadi. Şimdi ha dur, şurayı komple mavi boyayamamış. Neyse, o kalsın öyle. Baya baya güzel bir video oldu bence bu video. Mini şuraları boyayayım, sonra oraları boyayacağım. Şiş, nasıl öyle olabilir sana? Sen de mavi al. Altlarda gri olsun, tamam. Şurası da mavi olsun. Hı, tamam.
Ya ne? Ama ya. Şu resmi yapmak için ne kadar uğraşıyorum. Bayağı zor yerlere yapmamak. Hı. Burayı da boyadık. Biraz ses çıkarmadım. Müthiş oldu. Tamam dedik mi? Ya. Ben, ben bu dijital yer sevdim, o yüzden burada işte şeyler alıyorum. Ay, yetmedi. Neyse. Şuradan da gidelim. Bay bay.